Antakya kent merkezinde bulunan ve depremin ilk günü olan 6 Şubat'tan itibaren devre dışı kalan, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın resmi hava kalitesi izleme istasyonunda 6 aydır hiçbir hava kalitesi ölçümü yapılmıyor. Temiz Hava Hakkı Platformu ve Türk Tabipleri Birliği'nin, Hatay Tabip Odası'nın Antakya şehir merkezindeki ofisinde yaptığı ölçümlere göre, Hatay'daki hava kirliliği limit değerlerin çok üzerinde. Deprem bölgesindeki yoğun toz kirliliğine kamuoyunun dikkatini çekmek ve yetkilileri önlem almaya çağırmak amacıyla yapılan ölçümlerin sonucuna göre, 10 ve 11 Haziran günü yapılan 22 saatlik ölçümde elde edilen değerler, Dünya Sağlık Örgütü'nün 24 saatlik kılavuz değerinin 3 katından fazla. Sonraki iki gün yapılan ölçümlerde de değerler normalin üzerinde çıktı. Ölçümlerin kesintisiz yapılması durumunda, limit değer aşımının çok daha fazla tekrarlanması riski olduğunu belirten Türk Tabipler Birliği Halk Sağlığı Kolu Başkanı Profesör Doktor Gamze Varol, bölgedeki yoğun yıkım çalışmaları sonucu ortaya çıkan partikül madde kirliliği, başta akut ve kronik solunum yolu hastalıkları olmak üzere pek çok sağlık sorununa yol açıyor. Bölgede yıkım çalışmalarında görev alan işçiler başta olmak üzere, sürekli yıkım tozuna maruz kalan halkın kanser riski yaşadığı bilimsel bir gerçekliktir, dedi. Temiz Hava Hakkı Platformu ve Türk Tabipler Birliği, Hatay başta olmak üzere, deprem bölgesinde alınması gereken önlemleri de sıraladı.
Buna göre, deprem bölgesindeki hava kalitesi izleme istasyonları bir an önce devreye alınmalı, enkazlardan kaynaklı tozun yerleşim alanları üzerinde dağılımı tespit edilmeli, enkaz depolama alanları ve yerleşim alanları bu modelleme sonuçlarından yararlanarak konumlandırılmalı. Yıkımlar bir plan dahilinde olmalı ve yakındaki insanlar yıkım alanından uzaklaştırılmalı.